Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tekrardan sizlerle beraber PKXD'ye para yatırıyoruz. Ve arkadaşlar normalde bu videoyu iki kere daha böyle bir video atmıştım, evet. Ama 11 ay falan önceydi. Yani bayağı bir uzun süre önceydi. Ve bayağı tutmuştu. İki seferde de tuttu. Sonra ben de tekrar neden atmayayım dedim de tekrardan sizler için böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu tabii ki benim gerçek sesim değil. Sesimde efekt var, yani gerçek sesim anlaşılmasın diye. Her neyse çok uzatmadan o zaman hemencik videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar ben ilk öncelikle şuradaki yeni gelen Kuromi paketindeki gömleği alacağım. Çünkü ben onu almamıştım. Unutmuşum. Bir de arkadaşlar aslında ben videoya başlamadan önce paketleri bir göz gezdirdim. Öncelikle yani benim almak istediklerim var zaten birkaç tane. Onları da biraz sonra size göstereceğim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu paket de güzel aslında ama yani kızını pek beğenmedim. Ama erkek paketinin üstü çok güzel bence bu arada. Ama bunu almayı düşünmüyorum. Ya onun dışında kız paketinin de eteği güzel. Saçı çok güzel değil bence. Üstü de birazcık güzel ama ben üstünü çok kullanmam. Zaten diğer Kuromi paketini de sadece erkeğin pantolonunu ve üstünü kullanıyorum. Kızınkinin şeyini kullanmıyorum. Yani saçını falan kullanıyorum. Böyle bir ev de gelmiş. Bu da güzel ama bunları falan almayacağım. Şimdi benim alacaklarıma geçelim hemen. Arkadaşlar şimdi benim almak istediğim kesinlikle paketler bunlar. Ben bunları çünkü bir ara kaçırdım. Sonra geri gelmediler. Sonra tekrar geldiler. Yine kaçırdım. <laughs> Bu arada birazcık boğazım ağrıyor, kusura bakmayın. Zaten sesim değiştiği için de yani bir şey pek fark edilmiyor ama işte ben bunları kesinlikle alacağım arkadaşlar. Bence çok güzel. <coughs> Bu arada sesim galiba bayağı bir kötü. Normal sesim. Arkadaşlar şef ve garson paketi de var. Bunları almak ve almamak arasındayım şu anda ama almayı düşünmüyorum sanırım. Belki alırım ama çok çok belki. Çünkü kullanmam. Sadece belki üstünü kullanırım. Gotik kız kıyafeti var ama onu almayacağım. Çünkü hiçbir yerde kullanmam. Kullanacağım hiç sanmıyorum. Cadılar Bayramı'nda kullanırım. Cadılar Bayramı'nda zaten bitmek üzere bir sene var. Kupa kızı aslında bu kupa kızı kıyafetinin saçı ve üstü güzel. Ama onun dışında yani diğerleri de güzel tabii ki ama ben sadece saçını kullanırım. Yani normal kombinlerinde. Bu yüzden onu almayacağım. İki tane ev gelmiş ama benim asıl gönlüm bu kazan evinde. Ben bu kazan evini bu sezon kesinlikle alıyorum. Sezon diyorum. Bu güncelleme kesinlikle alıyorum. Çünkü çok güzel. Şimdi ben bunu kesinlikle alacağım arkadaşlar. Kararımı verdim. Alıyorum. Bastım. Aldım.
Bence çok güzel. Bence ben hata yapmadım bu arada. Bence çok güzel bu arada. İyi ki almışım. Eşyalı olanı vardı. Şu anda çok pişmanım. Keşke onu alsaydım. Ama sahi pek güzel eşyaları yoktu. Arkadaşlar beni PKXD oyundan attı birden. Niye bilmiyorum. Zaten 2-3 kere attı. Tekrar girdim. Kaydedicim de kapandı. Allah'tan ilk kapatıp sonra tekrar açtım. Yoksa bu videolar hepsi gitmişti. Yani aldıklarım gözükmeyecekti. Neyse arkadaşlar. Hemen açılsın oyun, devam edelim. Arkadaşlar ben şimdi hemen oyuna girdim. Bu evi de seçtim. Tekrardan çok beğendim. Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir hipergotik kıyafetin erkek hali de var. Onu da alabilirim ama kızı var, o yüzden onu almam. Şimdi arkadaşlar ben bu, yani biraz önce size gösterdiğim paketten önce şık şirine paketini almayı düşünüyorum. Onu da sonradan fark ettim ya, onu da alacağım, onu da alacağım ama ilk şık şirine paketini alalım. Ben bunu çok beğendim. Hemen alalım çünkü çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. Ben tam aldım. Oyun beni attı. Yani bir sorun falan mı olmuş bilmiyorum. Bir de kaydedicim kapandı. O yüzden hemen bakalım gelmiş mi paket. İnşallah gelmiştir. Lütfen gelmiş olsun. Yani hiç onunla uğraşmak istemiyorum. Bakalım açılmıyor da çok geç açılıyor. Kasıyor mu ne? Ay evet orada. Çünkü şirinler emojisi. Ay çok güzel. Özellikle üstteki kazak ve etek mük. Ay mük ne mükemmel ya. Pardon. Çok güzel arkadaşlar. Oy bayıldım tekrardan. Şimdi arkadaşlar bu paketi alalım. Biraz önce gösterdim bunu yani. İlk öncelikle şunu alacağım arkadaşlar ben. Hemencik alıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda alındı çünkü biraz önce alırken internet gitti. Sonra tekrar girdim. Şimdi alındı ama şimdi bakalım gelecek mi? Ne zaman gelecek bilmiyorum. Umarım hemencik gelir. Ah geldi. Çok güzel bence. Ben bu arada bunun en çok üstünü, kulaklığını bir de çantasını kullanırım. Bence en güzelleri de onlar bu arada. Şimdi şunu alalım. Bu da güzel ama diğeri daha güzel. Bunun da bence en güzeli kulaklığı. Ben bunu hemen alıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Bence çok güzel bu arada. Bu arada bence çantası çok şirin. Kulaklığı da çok şirin. Şimdi arkadaşlar dost yuvası almaya karar verdim. Bir tane arkadaşlar jelibon ayıcık gibi bir tane dost yuvası varmış. Tam bilmiyorum. Benim PKXD'yi ara verdiğim süre zarfında gelmiş sanırım. O yüzden bende yok. Ben ondan alacağım. Bir de uzaylı dost yuvası var. Ondan da bende yok. Ondan da alacağım. Aslında ayıcık alacaktım. Ama ayıcık bende çok var. O yüzden onu almayacağım. Bir de şey vardı. Tikki Plek falan. Onların dost yuvasını da almayı düşündüm ama ondan almadım. Bunlardan alıp ben hemen geliyorum. Arkadaşlar yine oyun beni attı. Bilmiyorum bugün neden bu kadar attı bilmiyorum. Tam da aldığım anlarda atılıyor. Ben hemen oyuna girip geliyorum. Hemen alıp geldim arkadaşlar. Aldığım an çekmemişim. Yanlış unutmuşum.
Şimdi evet bunlardan aldım. İnşallah rengarenk olanı çıkar, bilmiyorum. Tam bunların değeri ne kadar bilmiyorum. Çünkü ben bunlar geldiği zaman oyunu oynamıyordum. O yüzden değerini bilmiyorum. Şimdi bu uzaylı dost yuvasını alacağım. Hemen alıp geliyorum. Şimdi aldım. Daha gelmedi ama ne çıkacağını çok merak ediyorum. Ha, geldi. Acaba ne çıkacak bilmiyorum. İnşallah güzel bir renk çıkar. Arkadaşlar PKXD bugün tebrik ediyoruz. Beni 999. kez tekrar oyundan attı. Gerçekten çok büyük başarı. Şaka maka niye bu kadar oyundan attı bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz de böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yakında siz çok istediğiniz için renkli saklambaç videosu çekebilirim sizlerle. Katılmak isteyenler yorumlara yazmayı unutmasınlar. Ama arkadaşlar bazıları görev ceza videosu istedi. Bazıları da takas videosu izledi. Kararsız kaldım. Sizce hangisini seçeyim? Yorumlara bunu da yazmayı unutmayın ve sizce Sadık Dost yuvalarından hangi renkte blok veya jelibon ayıcıklar çıkacak veya sizde hangisi var veya hangisinin çıkmasını isterdiniz? Bunları da yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar abone olduysanız ve like attıysanız hoşçakalın.